Herkese hayırlı günler. Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Müptedi Mustafa kimliğiyle değil, üniversite birinci sınıfa giden bir kız evladı olan bir baba olarak sizin karşınızdayım. Yani gündem videoları çekmeyin diyorum ama ben de bu ülkede yaşıyorsam toplum meseleleri veyahut da gündemi gereksiz meşgul eden ve gereksiz insanların e, söylemlerinden dolayı yani kayıtsız kalamıyorum. Belki beni izleyen burada üniversiteye hazırlanan kız evladı, erkek evladı olan veyahut da şehir dışında veyahut da kendi yaşadığı şehirde çocuğunun istikbali için mücadele eden bizler anne babalar olarak belki beni izliyorsunuz. Belki de üniversiteye şu an gitme arefesinde olan veyahut da üniversitede okuyan, işte pandemi bitince tekrar yine yurtlarda veyahut da bekar evlerinde kalacak kardeşlerim için bu videoyu çekiyorum. Ee, öncelikle Türkiye'de son yıllarda hem eğitimin hem de maalesef eğitimi veren, genellemek istemiyorum ama e, televizyonlara çıkacak kadar eğer liyakat sahibi görülüyorlarsa bu insanlar artık e, profesör düzeyinde bu insanların e, nasıl profesör olmuşlar, bu liyakata nasıl ulaşmışlar, kim bunlara bu yetkiyi vermiş anlamakta açıkçası güçlük çekiyorum. Birkaç örnek verirsem belki daha iyi e, bu mevzuyu izah etmiş olacağım. Şimdi biliyorsunuz e, bir iki günden beri e, benim gördüğüm kadarıyla işte Sakarya Üniversitesi Profesörü Ebubekir Sofuoğlu'nun işte üniversitenin belki içindeki e, yatılı yurtlarında, belki civarındaki apart evler ve e, bekar evlerinde e, buraların artık bir nişan taşı, bakın İstanbul'un bir e, aynı zamanda nezih bir yerine de hakaret ediyor. Yani e, ne kadar bir kıskançlığı oluşmuşsa, yani Nişantaşı sanki böyle bir fuhuş yuvası muhitiymiş gibi. Halbuki çok nezih, çok zengin insanların yaşadığı yerler. Buradan örnek vererek e, sanki bu işin başını tutuyormuş, sanki e, bu işi koordine edenmiş gibi okuldaki eğitim her şeyi bir kenara bırakmış. E, yok emlakçılara gidelim, yok oradaki komşulara gidelim. İşte gençler burada e, fuhuş yuvasına çevirdiler ortamı diye serzenişte bulunuyor. Hangi kanalda? Akit T V'de. Şimdi kendisine huzurlarınızda burada seslenmek istiyorum. Sen bir profesör olarak ne yaptın? Bu gençlerimize gerçekten Müslüman bir ülkede yüzde doksan sekizi Müslüman olduğu iddia edilen, ki daha önceki videolarımda bunun kesinlikle böyle olmadığını da iddia eden bir adamım.
Yani bugün bir Türkiye'de nüfus sayımında bir de dini görüşü sorulsa, yani nüfus kağıdınızda ne yazdırmak istesiniz dese, yemin ediyorum bu rakam yüzde yetmişlere düşebileceğini düşünüyorum. Siz Allah aşkına ne yaptınız? Kendisi yirmi yedi yıldır eğitimci olduğunu söylüyor. Son on sekiz yılda mevcut hükümetimizin en çok konuştuğu konu işte dini ve manevi değerleri yüksek gençler yetiştireceğiz diyor. Hem eğitim, eğitimci olarak sizler hem de Diyanet İşleri Başkanlığı gerçekten bu yeni nesile, bu Z kuşağına Allah aşkına ne yaptınız? Ne anlattınız? Yani dinin siyasallaşması dışında ne yaptınız? Bugün camilere gençler gelmiyorsa, bugün e, değerli ilahiyatçıları dinlemiyorlarsa, acaba bunun e, suçlusu sizler de olabilir misiniz? Ben bir kız babası olarak kızıma özellikle rica ettim. Dedim ki yanımda oku, gözetimim altında ol. Ben bir anne baba olarak görevimi yaptım. Peki bu genç kızlarımızı lanet olsun gitsin başından, nereye giderse gitsin, kocamı buluyor, zengin kocamı buluyor diye gönderen anne babalar. Buradan seslenmek istiyorum. Siz ne yaptınız? Bir çocuğun ahlaki eğitimi, dini eğitimi çok küçük yaşta evlerde anne ve babanın gözetiminde başlar. Eğer bugün bir anne baba bunu çocuğuna yapmadıysa, okullardaki öğretmenler bir çocuğun hem toplumsal değerlerini hem de milli ve ahlaki değerleri ve inanç noktasında, madem yüzde doksan sekizi Müslümanmış bu ülkenin, bunları veremediysek ve bu çocuklar, bu kız çocukları aile baskılarından sırf kaçmak için apartman üniversitelerine gidip o Ebubekir Sofuoğlu'nun dediği gibi bunlar yapılıyorsa, bence burada bunu, bu teşhisi koymak yerine aynı zamanda bu noktaya nasıl geldi bu ülke? Bu gençler nasıl böyle zehirlendi? Neden dini sunumlar veyahut da milli konulara bu kadar eğilmiyorlar? Neden bu kadar bu ülkeden gitmek istiyorlar? Yani oturup bence bunları bir düşünmek lazım. Eğer bu kadar bu mevzunun dertlisiyseniz kitabın tam ortasından konuşmanız lazım. Yani işte e, ne demiş ya Nasrettin Hoca, işte e, hırsız girdi, e, işte hırsızın hiç mi suçu yok? İşte kapı açıktı, şuydu buydu diye biliyorsunuz o mevzuyu. Yani burada bunu böyle söylediğiniz zaman madem öyleyse çözümünüz ne? Şimdi bu bir tane profesörden bir örnek. Şimdi bir de bunun tam zıttında bir örnek vermek istiyorum. Bugün Türkiye'de ateistliğini her yerde vurgusunu yapan, bir cool hareketmiş gibi televizyonlarda özellikle reyting yüksek kanallara çıkıp zaman zaman İlber Ortaylı'yla, zaman zaman kendi başına, özellikle Habertürk'te Fatih Altaylı'nın programına çıkan Ey Celal Şengör ateist profesör.
Geçtiğimiz günlerde çıkmışsın televizyona, diyorsun ki işte bacakları çok güzel mini etekli bir kız gördüm. Ya ona bir yakından bir daha bakmak istedim, bir bahanem olmalıydı. Benden falanca kitap istedi, artık ondan sonra kitabımı düşürüyor. Kızın eğilmesini mi bekliyor tekrar bakabilmek için? Böyle sapık bir profesör. Ya Allah aşkına bir defolun gidin ya. Ya çocuklarımızı size mi emanet edeceğiz? Şimdi bir tarafta Sakarya Üniversitesi'nde çok dini bütün bir profesörün böyle bir e, tespiti var. Bir tarafta e, işte güya ateist olduğu için çok modern ve entelektüel gösterilmek istenen ama aynı zamanda sapık olan bir adamın e, bacaklardan, eteklerden bahseden Celal Şengör var. Geçtik onu, geçtiğimiz dönemlere T R T bir'de bir akademisyen, yine muhtemelen bir profesördü. Pe- Pelin Çift'in programına çıkıyor, ben Allah'la konuşuyorum diyor. Bir tane profesör çıkıyor yine aynı Pelin Çift'in programında, o da profesör. Nuh'un gemisinden diyor işte diyor Nuh Aleyhisselam oğluyla diyor gemiden de, de, şeyde suyun içinde telefonla konuşuyordu. Tepede pardon, su daha batmadan önce. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Ya biz sizlere nasıl güvenip çocuklarımızı okutacağız ya? Yani anne babaların kendi aile içerisindeki çocuklarına veremedikleri ayrı. Bu gençlerin Türkiye'de her yerde açılmış, mantar gibi türemiş apartman üniversitelerine sırf özgürlüklerini yakalamak, aile baskısından kurtulmak ve işte o Ebubekir Sofuoğlu'nun dediği gibi oralarda uyuşturucu, sigara, alkol işte bunların hepsini yaşadıklarını söylemesi. E, ateist profesörün kızın bacaklarından eteğinden bahsetmesi. Ya yıkılın ya. Ya gerçekten bir baba olarak, bir kız çocuğu babası olarak ve üniversite bile giden bir kız çocuğu babası olarak ya ben utanıyorum. Yani şu kanalımda e, dini konuları hakikatiyle anlatalım. Gündem dışında işte kitap önerelim. Ne bileyim işte e, e, başarılı insanları anlatalım diyoruz. Gündeme çok girmeyelim diyorum. Ama bir baba olarak Twitter'da veyahut da sosyal mecralarda e, profesörlerin, profesör diye geçinenlerin, vallahi buradan hükümet yetkililerine seslenmek istiyorum. Ben lise mezunuyum. Ama ben de bir profesör diploması istiyorum ya. En azından tek parça çektiğim bütün videolarımda Allah aşkına bir tane pot kırdığım video yok. Bir tane yanlış söylediğim ya da subliminal bir mesaj vermiyorum. Ya o zaman bana versinler, çıkalım gençleri bize eğitelim yani. En azından böyle düşüncelere sahip değiliz yani. Vallahi arkadaşlar sapığın dinlisi, imanlısı, ateisti olmuyor. Sapıksa adam sapıktır yani. Bu çok net. O yüzden anne babalara buradan lütfen sizlere sesleniyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Çocuklarınızı güzel yetiştirin. Dini, irfanı, Allah korkusu olan, Allah sevgisi olan, Allah korkusu dediysek de hani cız eder, yanar, atar, cehenneme gidersin değil. Allah'ın da kullarını, çocuklarınızı sevdiğini onlara aşılayın.
Düşünebiliyor musunuz? Yani elin profesörü işi gücü bırakmış, e, hangi apart evlerde fuhuş yapılıyor ne? Sana ne kardeşim? Sen ne yaptın? Çözüm olarak ne ürettin yani? Ya gerçekten sinir ettiler ya. Ya şu gecenin şu vakti ya şu videoyu çekmek farz oldu yani. Hiç bu kadar sinirlenmemiştim. Yani işte o zaman bu ülke ilerlemez. Bu ülke hiçbir yere gelemez. Gençlerimiz böyle zehirlendiyse, profesör diye geçinenler abuk subuk sunumlar yapıyorsa, Diyanet İşleri Başkanı dini siyasallaştırıp camilerde e, güncel bir şekilde dini en güzel şekilde anlatıp gençlerimize, yeni jenerasyona sevdiremediyse herkesin suçu var. Kimse kusura bakmasın yani. Böyle bir şey yok ya. Ya bir Norveç'te bu tartışılmıyor, bir İsviçre'de bu konuşulmuyor. Bir Yeni Zelanda'da ya bunlar konuşulmuyor. Ya yapmayın ya. Ya utanıyorum yani, hani utanıyorum. Bir de televizyona çıkarttıkları şu insanlara bakın. Ey RTÜK, sana söylüyorum ya. Yani hiç mi yani RTÜK neyi engeller, neyi inceler yani? Ya bu adamlar bu konuşmalar yaptığı zaman siz neredesiniz abi? Allah aşkına ya biri bir şey söylesin. Utanıyorum ya. Gençlerimiz eğer bahsedildiği gibi bu noktaya geldiyse de o zaman lütfen yani çözüm üretin. on sekiz yıl evvel bu zinayı Türkiye'de suçlu kim kaldırdı bu zinayı? Zina yasaktı. Kim bunu kaldırdı? Ya bunu bir konuşun. Buna bir bakın, ondan sonra konuşalım. Madem öyleydi, hani o profesör öyle söylediği için söylüyorum. Ondan sonra geliyoruz burada, çıkıyoruz e, kendimize yandaş kanallarda atıp tutuyoruz, artistik yapıyoruz. Yok öyle bir şey yani. Vallahi bırakın çıkalım biz konuşalım. Yani böyle bir şey yok. O yüzden sevgili kardeşlerim, hakkınızı helal edin, kusura bakmayın, sinirlendim. Ama yani ülke gerçekten bitik ya. Cahil, böyle görgüsüz, ne konuştuğunu bilmeyen, eğitimcilerin seviyesinin düştüğü. Ya geçtiğimiz günlerde video çektim, video toparlayayım. Ya Atatürk'ün Galatasaray Lisesi'nde bir ortaokulda çocuklara sorduğu soruları geçenlerde bir videomda anlattım ya, bir izleyin. Ya o sorulara ben cevap veremedim. Türkiye'de eğitim seviyesi falan kalmamış ya. Bu ülke mi yani çok iyi noktaya gidecek? Bu hocalarla mı? Anlayamadığımız bu Z kuşağıyla mı? Mümkün değil ya. Mümkün değil. Yani kimse kusura bakmasın. O yüzden hakkınızı helal edin. Yani ben bir baba olarak, müptedi Mustafa kimliğini geçin. Yani ben bir baba olarak bu gündemden çok rahatsız olduğum için bu videoyu çekmek benim için bir zaruriyet oldu. E, altına yorumlar yapın, katılıyorsanız, katılmıyorsanız. Bu benim kanalımdı ve inandığım bir şey anlattım. Hiç kimsenin tarafı değilim.
Ben adaletten yanayım, doğruluktan yanayım ve bunun için de Allah'a hesap vereceğime inanmış bir insanım. E, lütfen elinizi vicdanınıza koyun, elimizi taşın altına koyalım. Vatandaş olarak iyi konumlardaysanız beni izleyenler, lütfen üzerinize düşenleri yapın. Benim elimden gelse her şeyi yapacağım inşallah ama şu an işte sadece böyle anlatıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. E, hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.